Herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel, çok faydalı, çok işinize yarayacak güzel bir konserve tarifim var. Hem akşam yemeği için hem de konserve için güzel bir tarif vereceğim. Mevsimindeyken bol bol yapın ve yazın afiyetle yiyin. İstediğiniz zaman çıkarın, açın, yiyin. Ve şöyle bir adet büyük boy lahanam var. Lahana seçerken mutlaka böyle yumuşak lahanalar seçin. Böyle içi boş olanını seçin. Benim eşim almış. Turşuluk almış ama bunu da sarma yapabiliriz. Hemen size püf noktalarını göstermek istiyorum. Lahananın orta kısmından göbeğini çıkarıyoruz. Yani kök kısmını çıkarıyoruz. Büyük bir tencere alıyorum. Lahananızın boyutuna göre bir tencere seçin. Tenceremin içine koydum. Şimdi lahana kokmaması için bir püf noktası vereceğim. İçine bir su bardağı süt ekliyorum. Ve üzeri geçecek kadar, yani dolu dolu olacak kadar kaynar su ekliyorum. 2 çaydan dolusu kaynar su ekledim. Ocağın üzerine koyacağım. 1 dakika kaynatacağım. Kesinlikle arkadaşlar bazı videolarda böyle gösteriyor. Suyu koyun ve bekletin. Kaynatmanıza gerek yok deniliyor ama o zaman lastik gibi oluyor. Yani lahanalarınız piştikten sonra lastik gibi olur. Kesinlikle yapmayın. Mutlaka 1 dakika pişirin. Ve sarmamda kullanacağım sumak gösteriyorum. Siz bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama ben çok seviyorum. Biz genelde yöremize göre biz yaparız. Dolmalarımıza, sarmalarımıza kullanırız. Tane sumaklarımı böyle bir çaydanlığa alıyorum ve üzerine kaynar suyu ekliyorum. Bunu akşamdan yaparsanız çok daha güzel olur. Daha lezzetli olur. Sumağımı demlenmeye bıraktım ve buraları hızlı geçiyorum ki video 40 dakikalık videoydu. Size 14 dakikaya indirdim. Çok sıkılmayın diye hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. 2 boy büyük soğanımı küçük küçük doğradım. 1,5 su bardağı sıvı yağla kavurdum. Üzerine salçayı, karabiberi, pul biberi, zerdeçal ve kimyonumu ekledim. Tuzumu da ekledim. Salçamı iyice kavuruyorum. Bu arada arkadaşlar sesimden dolayı özür dilerim. Grip olmuşum. Sesim kötü çıkabilir. Bunun için sizden özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Salçam, baharatlarım ve soğanım iyice kavrulduktan sonra 2 büyük domatesi de rendeleyip ekledim. Konserve de kullanabilirsiniz veya hiç domates koymasanız da olur. Mevsimi olmadığı için koymayabilirsiniz. Benim evde vardı. Onu da hemen eklemiş bulundum. Ve üzerine 1 kilo pirinç yıkadım. Pirincin markası hiç önemli değil. Pilavlık pirinç ekledim. Üzerine 2 su bardağı kaynar suyu ekledim. Karıştırıyorum. Ve bir demet maydanoz, bir demet dereotunu küçük doğramıştım. Onları da ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Bir su bardağı kadar da sumak ekliyorum.
Suda beklettiğimiz sumağı bu şekilde ekliyorum. Süzerek ekliyoruz ki içine kesinlikle taneleri girmemesi lazım. Tortusu girmemesi lazım. Güzel karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte demlenmeye bırakıyorum. Bu pirincimiz yarı pişmiş oluyor. Tam pişmiş olmuyor. Bunu demlenmeye bırakıyoruz ve lahanamıza bakıyoruz. Lahanamı bir dakika kaynatmıştım. Bütün olduğu için bir dakika kaynattım arkadaşlar. Görüntüde gördüğünüz gibi lahanam gerçekten güzel oldu, yumuşak oldu. Şimdi o suyunu boşalttım. Lahanalarımı yapraklarından ayıracağım. Bu güzel bir püf noktasıdır arkadaşlar. Lahanayı tek tek yani bölerek yapmanıza hiç gerek yok. Bu şekilde de kolaylıkla yapabilirsiniz. Kontrollü yaparsanız hiçbir şey olmaz lahanaya. Lahanayı suyundan boşalttıktan sonra ters çevirdim. Ve bu şekilde tek tek yapraklarından ayırıyorum. Bakın görüntüde gördüğünüz gibi sapasağlam çıktı. Ne yırtılma var ne bir şey var. Çok güzel. Çok da pratik oluyor bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Ve lahanamın bütününü hepsini böyle tek tek yapraklarına ayırdım. En küçük bölümüne kadar, göbekteki küçük yaprağına kadar aldım. Hepsini saracağım. Hem konserve çıkaracağım hem de akşam yemeği için yapacağım. İkisini de tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bu arada benim iç pilavım da demlenmiş oldu. Sarmanın içi hazır. Kenara alıyorum. Biraz da tabağıma alıyorum. Sadece birkaç tane sarmasını göstereceğim. Gerisini bitirdikten sonra konserveye koyarken göstereceğim. Sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Göbek kısımdakilerini göstermek istiyorum. Şöyle ister elinizle ister bıçak yardımıyla kesin. Ben genelde elimle kesiyorum. Bu şekilde kök kısımlarını yani kalın kısımlarını ellerimle koparıyorum. Ya da bu şekilde bıçakla da kesebilirsiniz. Hiçbir farkı yok. İster elle ister bıçakla kesebilirsiniz. En küçük yaprağına kadar sarıyorum arkadaşlar. Ben elimle sarıyorum genelde ama size tahtanın üstünde, kesme tahtasının üstünde böyle size göstermek istiyorum. Bir iki tane göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şunları da en küçüklerini de saracağım daha sonrasında. Her bir lahanaya bir tatlı kaşığı kadar pirinç koymanız yeterli olacak. Çok fazla koyarsanız çok kalın kalın olur. İçinde daha o pirinçler şişeceği için çok fazla pirinç koymayın. Ve çok büyük büyük lahanalarda yapmayın. Çünkü kavanozun içine koyacağımız için rahatlıkla içinden çıkması gerekiyor.
Yaprakların kalın kısımlarını kestim. Bir tatlı kaşığı kadar pirinci koydum ve sarıyorum. Çok kolay, çok basit. Şöyle kenar kısımlarından önce bir katlıyorum. Ve sonra sarıyorum ortaya doğru. Börek sarar gibi arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Bunun bir zorluğu yok. Şöyle bir iki tane de elle göstereceğim. Elde nasıl sarılır onu da göstereceğim. Elime alıyorum avucuma. Bir tatlı kaşığı kadar pirincimi ekledikten sonra kenar kısımlarından kıvırıyorum ve sarıyorum. Kenar kısımları açıkta da kalsa hiç sıkıntı değil. Hiç korkmayın. Hiç dağılma falan olmaz. Kaynatırken içinden dışarıya çıkmaz pirinçler. Yani dökülmeler olmaz, hiç merak etmeyin. Onlar pişince birbirlerini tutuyor pirinçler, hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde elde de sardım hepsini. Şöyle en son bir tane kaldı. Bıçakla bir tane daha göstermek istiyorum. Bıçakla kesmek isterseniz bu şekilde üçgen şekilde yapraklar kesebilirsiniz. Eğer yapraklarım bu şekilde düzgünse, güzelse, ben genelde hemen ellerimle keserim, ellerimle yaparım. Daha kolay, pratik olduğu için hiç uğraşmıyorum bıçakla. Şöyle yırtık olanlarını da aynı şekilde içine bir tatlı kaşığı kadar pirincimi koyuyorum. Kenar kısımlarından katlayıp sarıyorum. Bütün püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel olur. Bakın bir de lahananın damar kısımları var. Damar kısımları böyle elinize çok gelen kısmı iç tarafta kalması lazım. Düz kısmı da dış tarafta kalması lazım. Görüntüde gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay, bir zorluğu yok. Börek sarar gibi lahanalarımızı sardık. Hiçbir sıkıntısı, hiçbir zorluğu yok. Sardım lahanaları, şimdi kavanozlarıma dolduruyorum. Kavanozların boyutuna göre yaptım. Küçüklüğü, büyüklüğü hiç önemli değil. Önemli olan yemeğinizin lezzetli olması. Lahananız çok düzgünse hepsini aynı boyutta yapabilirsiniz. Ben turşuluk bir lahanadan bol bol sarma çıkardım. Birazını tencereye aldım, birazını da konserveliğe aldım. İkisini de size göstermek istedim. Çıkardığım o kalın kısımlarını da sarmaların en üstüne koydum. Ayrı bir kaba da salça, toz biber, kırmızı toz biber ve tuzumu aldım. Sıcak su üzerine ekledim. 2 su bardağı kadar su eklemeniz yeterli olacak. Ve iyice karıştırıyorum. Salçanın erimesini sağlıyorum.
Şöyle salçam eridi. Şimdi kavanozlarımın üzerine önce sumak suyumu ekliyorum. Eğer sumak suyu sevmiyorsanız, sumak sevmiyorsanız bunu eklemeyin. Salçalı su ve kaynar su ilave edin. Ama sumak gerçekten çok faydalı, tavsiye ediyorum. Kadın hastalıkları için de çok iyi. Biz lahana sarmalarına ve kuru dolmalara, patlıcanlı dolmalara genelde sumak kullanırız. Hem çok yakışıyor, hem mor renginden hem de sağlık açısından çok faydalı. Ekşimsi bir tadı vardır. Kavanozlarımı doldurdum. Biraz salçalı sudan, biraz sumak suyundan, biraz da kaynar sudan ekledim. Ağzına kadar doldurdum. Her bir kavanozun üzerine yarım çay kaşığı kadar şeker ilave ettim. Asidini dengelesin diye arkadaşlar. Lahana asitli olduğu için diğer kavanozlarıma koymamıştım eğer izleyenler olursa. Ama buna mutlaka şeker ilave edin. Salçaya da tuz koyduğumuz için kavanozun üstüne tuz koymadık. Zaten salça da vardı ve kapaklarını iyice sıkıca kapattıktan sonra böyle derin bir tencereme alıyorum. Altına bir bez koyuyorum. El bezi koyuyorum. Konservelerimiz birbirine çatlama değmesin, çok sallanmasın diye ve çok ses çıkarmaması için. Bir tane konservem sığmadı. Onu ayrı tek başına kaynatacağım. Onu bir çaydanlığın içine de koyarsanız aynı şekilde kaynatabilirsiniz. Ve üzeri geçecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Mutlaka üzerini geçmesi lazım ki iyice kaynadıktan sonra vakumlanması olsun diye, kapak kısımlarından hava almaması için. Ocağa aldım konservelerimi ve şimdi tenceredeki yaprak sarmalarımı üzerine sumak suyunu gezdirdim. Kalan sumak suyunu ve kalan salçalı suyu ekledim. Üzeri dolana kadar kaynar suyu ekledim. Üstüne çok geçmemesi gerekiyor. Tam dolmaların hizasında olması gerekiyor. Tam dolmaların hizasına kadar kaynar suyumu ekledikten sonra ocağa koydum. Bakın kaynamaya başladı. Bu aşamada artık altını kısıyorum ve 20 dakika boyunca o şekilde pişiriyorum. Konservelerim de kaynamaya başladı. Onu da altını kıstım ve onu da pişmeye bıraktım. Kapağı kapalı bir şekilde konservelerimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Ve konservelerimizin içine kaynar su döktüğümüz için dışına da, yani tencerenin içine de kaynar su ekledik. Onu da hatırlatmak isterim. Soğuk su eklerseniz çatlama olur. Konserveler patlar. Onun için dikkat etmelisiniz. Ve tenceredeki yaprak sarmalarımı da göstermek istiyorum. Tencere sarması piştikten sonra demlenmeye bıraktım yarım saat arkadaşlar. Yarım saat pişti, yarım saat de demlendi ve sonuç muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Akşam çekimi olduğu için bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var.
Tadı da lezzeti de bizim için şahane oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bir gün geçtikten sonra sarmalarımı da konservelerimi de göstermek istiyorum. Tencere bir saat boyunca konservelerim kaynadı. Sonra tencereden çıkardım. Şöyle bir sofra bezini üstünü örttüm ve soğumaya bıraktım. Ertesi günü bu videoyu çektim. Ne altta sızıntı olmaması lazım. Üstleri böyle içe çökük olmalı. Kesinlikle hava almamalı. Hava aldığı anda bozulma yapar. Kapakları şişme varsa kesinlikle onları kaldırmayın. Onlar bozulmaya meyilli olur. Şöyle ben alt kısımdan değil de üstten delerek açıyorum arkadaşlar. Üstten kapağı deldim çünkü o kapağı bir daha kullanmıyorum. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Tadı da lezzeti de şahane oldu. Dediğim gibi sumak sevmiyorsanız eklemeyin. Sadece salçalı suyunu, şekerini ve kaynar suyunu eklemeniz yeterli olacak. Bu konserveleri mutlaka serin ve kuru bir yerde muhafaza edin arkadaşlar. Sıcak bir yerde bozulmalar olabilir. İçinde pirinç var. Pirinç zehirlemeler yapabilir. Onlara mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Bütün püf noktalarına dikkat edin. Bütün konservelerinizi nasıl saklıyorsanız aynı şekilde saklayın. Eviniz sıcaksa buzdolabının alt kısmında bir yıla kadar 6 ay veya bir yıl arasında kalabiliyor. Siz 6 ay içinde zaten tüketeceksiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.